Nerede Sakine? Ben de merak ettim. Sakine hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim Didem Hanım.
Ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim.
Geç bakalım karşıya. Kaç hafta oldu görüşmeyeli yüz yüze? Hiç geldiniz mi?
En son 2 hafta önce çocukları verdiğimde görüştük.
3 haftadır çocuklarımı görmüyorum.
Hayır. Kayıtları da verdim. Mustafa lütfen tartışma yaratma. 21 Ekim'de çocuklarımı verdiğimde teslim aldığım gün görüştük.
Hı hı. 21 Ekim'de görüştünüz.
Çocuklarım evet. Evet.
Onun çocukları o gün ne zaman? 20...
Geçen hafta cumartesi gününde görüş günüydü.
Hı hı.
Fakat çocuğun hasta biraz grip olmuş, biraz da işte salgın var.
Hı hı.
Hastaneye götürüyorum Mustafa dedim hani biraz
Biraz şöyle oturursan izleyicilerim... Hayır şöyle otur bu tarafa doğru.
tabii.
Ha.
Çocukları dedim doktora götüreceğim.
Hı hı.
Bana dedim müsaade et, anlayış göster. Çünkü Mustafa Bey çocukları kaçırdığı için hakim sadece gün içerisinde ayda 2 gün. Ayın 1. ve 3. hafta görüş günü verdiği için o gün dışında kesinlikle ona vermesi kesinlikle yasak.
Hı hı. Bir bekle, sakin sakin bir konuşalım. En başından bir başlayalım.
Ben de dedim ki
Tamam söyle.
çocuk hasta, müsaade et bana cumartesi günü vermeyeyim.
Hı hı.
Toparlasın biraz iyileşsin, hafta gün içi vereyim. Hatta bir gece de iki gece de sende kalsın. Babasısın, beraber vakit geçirirsiniz diye söyledim.
Çocukları görüşmesinin önüne engel olmuyorum.
Yani görüşmediği kesinlikle yalan yani.
Yalan söylüyor diyorsun.
Evet.
Şimdi geleceğim olan hepsine. Bir olayın başından başlayalım, anlamaya çalışalım. Şimdi senin bana anlattığın notlarda Mustafa seni kaçırdı. Ama zorla öyle mi?
Evet, zorla kaçırdı. Evet, zorla kaçırdı.
Senin rızan yoktu yani.
Hayır.
Bir anlatır mısın peki? O da tam aksini söylüyor. Lütfen söyle.
Mustafa Bey 2 Ekim'den önce, 2 hafta önce benim erkek kardeşim askerden izne geldi.
2016 yılından bahsediyoruz.
Evet, 2016 yılında Ekim ayından bir ay öncesinde Eylül ayında kardeşim izne geliyor askerden.
Evet. Tamam.
Yengemler bizdeyken sosyal medyaya resim atıyoruz Facebook'a. Dayımın eşi yengem de Mustafa Bey'in annesinin, Boncuk Yılgın'ın kuzeni.
Tamam.
Oradan biz etiket yapıp paylaştığımız için oradan beni görüyor.
Hı hı.
Benimle konuşmak istiyor. Ben kesinlikle konuşmak istemedim. Numaramı istiyor, vermedim.
Hı hı.
Bunlar dayımlara gidiyorlar. İşte bir Sakine'yi evet, numaramı istiyor, temasa geçmeye çalışıyor ve ben kesinlikle reddediyorum.
Sana arkadaşlık gel. Seninle sürekli temasa geçmeye çalışıyor. Evet.
Aksini iddia ediyorsa ispatlasın.
Bir şey sorabilir miyim?
Dur ama oğlun sorsun.
Bir dakika Ramazan Bey, lütfen.
Evet. Söyle Mustafa, aksi doğru mu peki?
Sonra bunlar
Bir de Mustafa bir konuşsun.
tamam.
Bak biz seninle tanıştığımızda Facebook üzerinden görüştük, konuştuk. Ben dedim ki seninle dedim Sakine buluşmayı istiyorum dedim. Sen ilk başta bana yok dedin. Daha sonra dedim ki bir gel dedim, görüşelim dedim.
Ben her zaman yok dedim.
Ama sen ne dedin bana? Tamam dedin, gel görüşelim dedin. Ve ben iş yerimin karşısında seninle buluştuk. Bu birinci buluşmamız. Ve bu birinci buluşmamızla birlikte sabah akşam saat 16.30'da seninle buluştuk. Ta ki seninle birlikte avcılara gittik.
Nerede buluştuk? İspat et bana.
Nasıl?
Nerede buluştuk?
Nereden buluştuk?
Yer söyle.
Yer söyleyeceğim mesela.
Tamam söyle.
Esenyurt Kültür Merkezi önünde seninle biz buluştuk. Daha sonra biz sen
Buluştuk mu yoksa beni takip edip minibüsle avcılara kadar takip mi etti?
kesinlikle yok. Birlikte bindik. Ben senin yol paranı verdim minibüse. Farkında mısın? Ben verdim ve ben...
Peki biz madem anlaşmış bir şekilde dinler misin? Madem biz peki anlaşıyorduk da, madem biz iyiydik de, sen neden dayıma gidip de bu kızı ben istiyorum, dayım da diyor ki vermezler, sen diyorsun ki biz kaçırırız. Anlaşan insan niye kaçırılsın? Neden kaçsın? Benim babam kaba bir insan, saba bir insan değil. Benim babam Allah razı olsun nur içinde yatsın. Bana her zaman demiştir ki kızım lütfen bak Ağır başladığında devam et.
Allah rahmet eylesin.
Kaçma, kimi istiyorsan. Alkolik olmasın, ayyaş olmasın, kızım şu de ben veririm. Babam hep bana bunu söyleyen bir insan. Neden kaçayım?
Bak.
Ben 24 yaşına kadar hiç kimseye kaçmamışım da sana neden kaçayım?
Bak ben seni sevdim. Tamam mı? Seni çok sevdim. Biz seninle o gün seninle biz buluştuğumuzda, seninle biz o gün 16.30'da buluştuğumuzda akşam 8'e kadar seninle biz bak ben seni gönderdim bak.
Mustafa, sen bir sürü insanla görüşüyordun. Sen bir sürü kız, bak dinler misin beni? Senin akraban bir sürü kapıdan geri döndü.
Bak.
En son baktı seni evlendiremiyor, benim başıma bela oldun sen.
Hayır alakası yok.
Tamam mı?
Hayır alakası yok.
İş yerlerime kadar takip ettin. Bak iş yerlerime kadar takip ettin.
Sakine peki senin ağzını kapatarak işte onu
Arabanın içinde evet. Eniştesi Murat Bey, soy isim vermek istemiyorum.
bir isim vermeyelim.
Ve kardeşi Yaşar Bey.
Hı hı.
İkisi de arabada vardı. Güya yabancı araba. Güya bu beni dedi ki Sakine dedi bak istemiyorsan yüzüme karşı konuş.
Hı hı.
Yoksa dedi seni yakanı bırakmayacağım. Evinin oralardayım, evine kadar geleceğim. Dinler misin?
Öyle kesinlikle bir şey yok.
Sen iddialarını öne sürdün.
Bak ben kesinlikle öyle bir şey yok.
Lütfen ben de konuşayım.
Bak ben sana ne dedim? Bak ben seninle bak sen burada kalkıp ki resmen beni göz göre göre mağdur ediyorsun.
Hayır, ben doğruları söylüyorum.
Biz seninle birden fazla buluşmuşluğumuz var.
Eğer Yaşar kardeşinin birazcık vicdanı varsa ona ne kadar ağladım.
Bak ben sana söylüyorum biz 10. ayın 2'sinde seninle buluştuğumuzda ben seni bir gün öncesinde aradım sana dedim ki
Çıkar der ki doğruları söyler. Bir şu kadarcık vicdanı varsa.
Mustafa bir dakika. Ağzını diyor ki benim notlarımda da var, ağzını kapatarak böyle zor.
Evet. Arabanın o boşluğu oluyor ya, arka boşluğu.
Evet.
Oraya çöktürdü beni. Oraya bastırdı. Ağzımı burnunu kapattı. Eniştesi de canlı müziği sesini açtı.
Ha, duyulmasın diye.
Köprüden götürüyorlar ya.
Ha.
Nereye götürdüklerini bilmiyorum çünkü. Oraya soktular beni. Bu avcılardan evimin oradaki parktan aldılar, kaçırdılar. Üçü birlikte.
Ağzını bayağı kapatarak böyle zorla burnunu da kapatarak
Evet evet zorla.
kesinlikle yalan.
Karşıya
öyle mi oldu?
Kesinlikle yalan Didem Hanım.
Mustafa bir dakika durur musun?
Kesinlikle yalan. Bak ben sana şu söylüyorum.
Tamam ben anlatayım, sen de kendini savun.
Bir olaya bir anlatsın
Bak ben bir
Tabii.
sen doğru söyle şey yap.
anlatayım lütfen, sen de kendini savun.
Sen de kendine göre savun, evet söyle.
Herkes konuşur.
Evet.
Bunlar beni kaçırdı. Bir saat yarım saat zaten bir bocaladık zaten.
Tamam.
Hatta onunla ilgili izler de vardı ama o an gidemiyorsun. Kaçırıldın zaten. Hangi mahkemeye nereye gideceksin de şikayet edeceksin.
Bu işte 2016 yılının işte.
Teyzesin evet 2016 2 Ekim günü döndü teyzesi var bunların.
Aha. Evet.
Onlarla anlaşmışlar. İşte döndü teyzesinin evine götürdüler beni, orada sakladılar. 10 gün biz orada kaldık.
Ama diyor ki dayısı yani dayı demiş ya bak Boncuk Hanım senin dayı.
İddiası o. Diyor ki dayına biz konuştuk.
Evet, evet, evet.
Biz Sakine'yi
Evet Boncuk Hanım söylüyor.
Evet.
istiyoruz.
Evet.
O da demiş ki Sakine istemez. Sakine demiş hani akrabaları istiyor. Dayım
Hayır Sakine istemez diye bir şey yok Sakine. Bak yalan söylüyorsun. Ben dayını aratmadan ne dedim ki ben dedim Sakine dedim çok seviyorum dedim.
konuşturmuyorsun. Bak Didem Hanım bir soru sordu. Açıklayabilir miyim Mustafa?
Sakine dedim çok seviyorum bana dedi ki bunun babası dedi ters birisi de vermez dedi.
Evet.
Siz de konuşun dedi alıp birlikte buluşup gidin dedi.
Geleceğim oraya da. Beni bir konuşturur musun? Bak beni konuşturur musun?
Ama sen yalan söylüyorsun Sakine.
Mustafa dur, Mustafa dur, Mustafa dur.
Hayır. Dinlemiyorsun bak. Demiş ki dayım da akrabaları istiyor.
Söyle canım.
Babası size kız vermez. Çünkü kayınpederim, bakın köyden bir sürü kişi emin olun ki bağlanacaklar size.
Hı hı.
Yangıncılık yapan, Hırsızlık yapanla anılan bir insan.
Hangi kayınpeder?
Ramazan Yılgın.
Hırsızlık mı?
Tabii çok hırsızlıkla köyde bir sürü insanın samanlığını, evini yakmış.
Benim şeye bir bakar mısın sicilime?
Bir sürü bakın ben bir sürü kişi bağlanacak.
Sicilim var mı? Bakar mısın ablam? Buyur.
Sicili olmaz çünkü köy yerinde bilemiyorsun ki
Ablam buyur.
Yani
ispat yok.
Aa bak ablam sicilime bak
şimdi
Bir sürü kişinin
sicilime. Yalan konuşuyor
ona geleceğiz.
dili yandı bunlardan.
yalan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir dakika.
Beni kaçırdıklarında da bu şekilde tehdit ettiler zaten. O yüzden şikayet edemedim.
Kesinlikle bak Sakine.
Bir dakika, bir dakika.
Dayıma diyor ki
Ramazan Bey köyde ne yapıyormuş, ne hırsızlığı yapıyormuş?
bir sürü kişinin samanlığını yakmışlar. İşte biriyle kavga etseler dükkanlarını soymuşlar. Böyle köyde evlerini Tabii ki
Bu iddialardan dolayı seni onlara vermek istemediler.
Hayır, hayır, hayır.
bilindiği için, büyüklerin bilindiği için de size kız vermez demiş dayım. Bunu izah etmiş.
Peki bu...
Bunlar da demiş ki biz kaçırırız.
Ablam aha yok sicilime bak benim sicil bellidir
Siz görmediniz, duymadınız.
Tamam bir saniye. Bir dakika Boncuk Hanım, sizin akrabalar demiş ki bunlar hırsızlık yapıyorlar.
sicilde buyurun.
Onun bunun malını işte yakıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Size kız vermezler diyor şey.
Evet.
O meseleler ne diyorsunuz?
Evet.
Dayısıyla konuştum. Bunlar konuşmuş.
Eli vicdanındaysa köydeki insanlar bağlanır.
Onlar doğru mu peki? Yani kocanızın...
Hayır ablam hayır yalan söylüyor hayır.
Hayır, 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 hayır. Benim adamım, hayır.
Aa sicilime bak ablam aha yok buyur.
Tamam da bakarız.
Sicilde yazılıdır ha buyur.
Sicilinize bakmaya gerek yok Ramazan Bey.
Buyur.
Köy yerine tek başına korkudan köyüne
Bak. Yalan konuşma Allah yukarıda şahit ya hayır.
Hayır, hayır.
tek başına gidemiyorsun.
Ayrılırsan doğru ayrıl torunlarımı ver nereye gidiyorsan git.
Köye tek başına korkudan gidemiyorsun.
Hayır.
Çünkü insanların sana
Yalan konuşma.
Öyle bir şey yok.
düşmanlığını
Öyle bir
Ramazan Bey bir
biliyorsun.
şey yok, hayır.
dinleyelim, bir dinleyelim.
Tek başına gidemiyorsun bile. Sokağa bile çıkamıyorsun tek başına.
Sen beni götürdü diye sen burada ifade vermedin mi?
Düşman oldukları için.
Ben kendi alimine ağzımla geldim buraya kendi elimle geldim diye.
Nereye? Tehdit ettin beni. Babanı öldürürüz. Köy yerinde kimse cesedini bulamaz diye.
Benim nerede olduğumu söylemem demedin mi?
Tamam
Kesinlikle.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir dakika.
mı?
Tamam. Şimdi kaçırdılar.
Kaçırdılar. 3 gün hiç kimseyle beni bağlantıya kurmadılar. En son dedim ki Mustafa'ya yalvardım.
Evet.
Kandırdım yani. Annem kalp hastası.
Nereye götürdüler kaçırıp seni?
Anneme dönü teyzesinin oraya.
Hı hı.
Kalp hastası dedim. Lütfen bir arayayım haber vereyim dedim. Bunun telefonu verir vermez anne ne olur beni kurtarın kaçırdılar dedim. Ondan sonra bu telefonu aldı.
Hayır.
Yok dedi biz beraber kaçtık da falan da filan telefonu kapattı da bana vermedi.
Hı.
Hayır şunu söyleyeceğim.
Dördüncü gün
Sakine bak biz birlikte gittiğimizde o akşam senin kız kardeşin Salih ile biz görüştük. Tamam mı bak Salih ile biz görüştük.
ispatlar mısın?
Tamam mı?
İspatlar mısın?
İspatlarım.
Ben hep ispatlı geldim. İspatlar mısın?
İspatlarım ben.
Ne görüştün benim kız kardeşimle?
Tamam bak sen ben dedim ki al konuş dedim, kız kardeşinle konuştun.
Sen benim numaramı dahi alamamışsın. Sende numaram bile yok. Facebook üzerinden görüştük diyorsun. Benim kız kardeşimle nasıl irtibata geçiyorsun?
E sen verdin bana numarasını.
Nasıl?
Benim telefonumda sen kendin aradın ya.
Benim telefonumu kapattın sen.
Nasıl?
Telefonumu kapattın kırdın. Nasıl görüşeceksin?
Nasıl kapat? Ben senin telefonu kırmadım ki.
Nasıl irtibata geçiyorsun?
Senin ben telefonu 15 gün sonra ben seninle geri teslim ettim farkındaysan.
Bana bir söyle.
O telefon da şu anda sende telefon.
Tabii tabii evet. Evet doğru söylüyorsun. Evet.
Yalan söyleme.
Mustafa bir saniye.
Hayır telefon sizin evinizde. Hat da senin elinde.
Peki
Bende hiçbir
Hayır.
Sakineciğim bir dakika lütfen Sakineciğim.
şey yok.
Sonra nasıl ikna oldun peki Mustafa ile evlenmeye?
Dördüncü gün bunlar dayımı aradılar.
Hı.
Benim Salih dayım var büyük. Onu aradılar dedi ki dayın seninle konuşmak istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dayı dedim bak bunlar beni zorla kaçırdı bana yardımcı ol babamla beni görüştür. Ben bununla istemiyorum dedi.
Hı hı.
Bak ben bununla alakam yok. Kızım dedi bunlar diyor ki siz görüşüyor musunuz? Dayı dedim yalan. Bunların yanında. Sonra dedim dayı beni kurtarın.
Mustafa'cığım WhatsApp'a bakar mısın? Evet devam et.
Beni kurtarın dedim.
Hı hı.
Ondan sonra dayım da dedi ki kızım kurtuluşun yok. Bunlar belalı.
Hı hı.
Oturacaksın sesini keseceksin.
Baban da dedi artık dedi işi kabullendi. Güya herkes organize olmuş ya.
Allah Allah.
Kabulleneceksin. Sus kes otur, başka çaren yok.
Ha, olur mu ama?
Adın çıktı.
Adın çıktı.
Evet adın çıktı, geri gelemezsin.
O da diyor ki kendi rızasıyla geldi çünkü Sakine, her şeyi sormak zorundayım. Dün o iddialara da yanıt verirsin lütfen.
Tabii ki sormak Didem Hanım.
Konuşulduğu için yanıt da vermeni rica ediyorum. O da diyor ki daha öncesinde bazı ilişkileri vardı. Birlikte olduğu insanlar vardı. Dolayısıyla bunu bana söyledi. İşte bir anlamda adını temize çıkarmak istiyordu. O yüzden benle kendisi geldi dedi dün, hatırlarsan.
Didem Hanım öyle bir şey olsa şimdi çocuklu değilim. O da bekar. Neden öyle bir insanı kabul etsin? Ya siz kabul eder misiniz?
Sen evlenmeden sonra bizim buraya geldin mi gelmedin mi?
Ne?
Dinleyen imanına tatlı canına.
Ne?
Bundan tanışmadığın, konuşmadığından sen bizim buraya geldin mi gelmedin?
Hayır. Hayır. Hayır gelmedim.
Allah şahit, doğru konuş.
Hayır gelmedim. Ben sizi tanımıyorum bile.
Gelmedin mi?
Dayımlar akrabalar ya.
Gelmedin mi bizim evde çay yemek yemedin mi sen?
Dayımlar bir konuşturur musun?
Dayıyla beraber,
Dayımlar
Kaçır neden?
yengenle beraber gelmedin mi?
akrabalar.
Ramazan Bey. Bir dakika Ramazan Bey.
Ne konuşma sen bizim buraya. Buyur.
Ramazan Bey, kızı kaçırmayan, Sakine'yi kaçırmadan önce Sakine size bu yemeğe mi geldi?
Gelmez olur mu? Geldi ya.
Geldi geldi geldi.
Ha, onu söylüyor.
Yemin ederim Kur'an-ı Kerim el basarım geldi.
Şu şekilde bakın, onu anlatabilir miyim?
Yalan konuşuyor ablam, yalan konuşuyor.
Hayır bakın
Bir
Şimdi
dinler misin?
dinleyeyim, bir dinleyeyim.
bak Didem Hanım kaza yapmışlar.
Boncuğu da dinleyeyim. Söyle Boncuk. Hı.
Kazada ben bunların hastaneye gittim.
Nerede kaza yapmışlar?
Şeyde neydi?
Ta 2009 yılından bahsediyorlar. Biz 2016 yılında kaçırdılar.
Büyükçekmece'de.
2009 yılında çocukken dayımlarda ben o zaman İstanbul'a ilk geldiğimde dayımlarda kalıyordum.
Ha. Evet.
Dayımlarla bunlar akraba ya, oturmaya gitmişiz. Hatırlamıyorum bile.
Ha.
Bir gün 2 saat oturmaya gitmişiz.
Geldi dayısıyla geldiler.
Hatırlarsın hatırlarsın, iyi düşün.
17 yaşındayım.
Bir tanıyor ya, tanıyor, birbirimizi
Neyi hatırlayayım ben sizi? Nasıl?
Neye 17 yaşında
tanıyoruz.
Bir dakika.
17 yaşındayım.
küçük mü? 17 yaşında küçük mü?
31 yaşındayım.
Kızım yalan konuşmayan, namaz kılmayan, Allahça konuş, Allahça.
Sakine.
Ben zaten doğruları söylüyorum Ramazan Bey.
Heh, ya, yalan konuşan bazı, yalan, yalan.
Bakın yalan söyleyen sizsiniz.
Bir saniye Sakineciğim, bir dakika.
Tartışmak istemiyorum sizle.
Ramazan Bey diyor ki ben size geldim evet ama dayımlarla beraber geldim.
Geldi, bunu hastaneye koymaya gittik ablam.
Oturmaya gelmişiz. Hatırlamıyorum. Kazada.
Ama canım benim bak diyor ki bir saniye ben dayımla oraya gittim.
Akrabalar tabii ki de geliyor.
O sırada Mustafa benim hayatımda yoktu. Akraba
Evet.
O zaman yoğdu.
ziyaretiydi.
Evet.
Yoğdu o
Bunu neyi
Evet, onu söylüyor.
zaman.
anlatıyor yani? Bu ne saçmalık?
Evet yoğdu.
İşte,
Ama Ramazan Bey şimdi öyle bir anlattın ki canım benim.
Evet yoğdu.
hayır hayır, işte geldi, ben hiç tanımayan diye de onun için dedim ablam.
Tanımıyorum nasıl? Şimdi dıdısının dıdısı dıdısının insan hatırlayamaz ki. Ben bütün akraba dıdısının dıdısını
Bak Sakine.
Ben 10
hatırlayamam.
Biz senin
yaşında zamanımı bile hatırlarım sanki. Cahil birisi değilsin.
Çünkü çok can yaktığın için Ramazan Bey.
Üniversite mezunusun, doğru konuş.
Ramazan
Allah Allah orada şahit.
Çok can yaktığın için, çok can yaktığın için hatırlarsın.
Bey, Boncuk Hanım.
Çok kişinin evini soyduğun için, yaktığın için hatırlarsın.
Efendim. Söyle.
Sana kız vermediler diye kömürlerini de evine, bir sürü
Kimden istemişim ben
Asla,
insanın evini yaktın.
işte?
asla Didem
Siz bana
Kimden
Hanım bak.
kendiniz anlattınız.
istemişim?
Bak siz bana kendiniz anlattınız.
Şimdi şöyle yapacağım. Şimdi ben
Karını aldattığını,
Asla.
önce bir dakika Ramazan Bey.
karını dövdüğünü bunlar da söyledi.
Çok özür dilerim ablam.
Sakineciğim sakin ol.
Özür dilerim.
Ben önce karı kocanın yüzleşmesini istiyorum.
Asla.
Tamam ablam, özür dilerim.
Sonra.